Merhabalar.
Hoş geldiniz. İsmim Ahmet Emin Baysal, Koruyucu Aile Evlat Edinme Birimi Şube Müdürüyüm. Bugünkü etkinliğimiz Anadolu yakasında ikamet eden koruyucu ailelerimizle kahvaltı programı. Bu şekilde. Bir de bugünün malum Babalar Günü aynı zamanda. Bu vesileyle koruyucu babalarımızın da il müdürümüz günlerini kutlayacak.
Koruyucu ailelerimize düzenlemiş olduğumuz kahvaltımız devam ediyor. Şimdi bir koruyucu ailemizin yanına geçiyoruz. Merhabalar. İsminizi öğrenebilir miyiz?
Gülşen.
Ne zamandır koruyucu ailesiniz?
3 yıldır.
Hayatınızda neler değişti? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Her şey.
Ve duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yaklaşık 6 sene oldu koruyucu aile olalı. Çocuğumuzu 9 aylıkta aldığımızda. Şu an 7 yaşına girmek üzere. Çok mutluyuz.
Bayağı olmuş.
Gerçekten evet. Mutlu bir aileyiz.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Tüm çevremizdeki insanlara da koruyucu aile olmayı her zaman için tavsiye ediyoruz. Çok güzel bir duygu.
Teşekkür ederiz. Babalar gününüz kutlu olsun tekrardan.
Ben Özgür Çelik, 1,5 senelik koruyucu aileyiz.
Evet.
Kucağımda gördüğünüz kızımız ailemize katıldı. İsmi Betül. Bir tane de oğlumuz var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bize hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İlhan Eser. Bir senedir koruyucu aileyim. Fatma kızım. Memnunum yani.
Hayatınızda neler değişti peki?
Kızım yoktu. 3 tane oğlum vardı.
Evet.
Bir kızım oldu, daha güzel oldu.
Babalar gününüz kutlu olsun bu arada. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Koruyucu aile etkinliğine hoş geldiniz. Siz de bir koruyucu aile olarak çocuğumuzdan sonra hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Biraz hissiyatınızı paylaşabilir misiniz?
Tabii ki.
Hayatımızın tamamında bir değişiklik oldu tabii ki. Bütün her şey değişti sil baştan.
Her şeyimiz çocuğumuza göre ayarlamaya başladık. Tatilimiz, hayatımız, programımız. Tabii bu süreçte aile olduğumuzu hissettik. Çünkü bizim daha önce çocuğumuz yoktu ve çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Aynı zamanda babalar gününüz kutlu olsun tekrardan.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kutlu olsun. Hayırlı günler. Sağ olun. Hayırlı. Babalar gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Babalar gününüz de kutlu olsun. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Babalar gününüz kutlu olsun. Sağ olun.
Babalar gününüzü kutluyoruz. Babalar gününüz kutlu olsun.
Ben de seni öpeyim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Siz koruyucu ailesiniz değil mi?
4 yaşında bir oğlum var. 10 aylık koruyucu ailesi olduğum bir kızım var. Yani ikinci bir çocuğu evimize açtık. Onun hayatına dokunduk ama o da bizim hayatımıza dokundu. Oğlum kardeş sevgisini tattı. Ama inanılmaz bir bağları var.
Birlikte.
Bunu görmek beni çok mutlu ediyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Dolayısıyla sadece ona değil, onun da bizim hayatımıza dokunması söz konusu. Dolayısıyla çok mutluyuz.
Koruyucu aile olmak için aday olarak masada bize misafir olarak gelen bir hanımefendi daha var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Berna Özüdoğru benim ismim.
Memnun oldum.
Ben de evraklarımı teslim edeceğim. Evrak tamamlama aşamasındayım.
Çok güzel.
Çok hani kurduğunuz kalpten bağ önemli olduğunu, hani o bağın önemli olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya valla çok güzel bir şey. Çok mutluyuz.
Biz il müdürümüze, il müdürü yardımcılarımıza bize ev sahipliği yapma fırsatı verdikleri için personelim adına ben teşekkür ediyorum.
Bugün projelerle ikinci etkinliğimizi yaptık.
Çok güzel bir duygu. Herkes koruyucu aile olsun. Mutlaka korkuları, tereddütleri olmasın. Mükemmel bir duygu. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka koruyucu aile olun.